Herkese sabahlar günaydın. Bugün rotamız Santa Harabeleri. Şimdi yolculuğumuz oraya doğru gaz basıyoruz. Evet, şu anda Santa Harabelere 20 kilometre yolumuz var. Böyle manzarayı bir kere yolu tek şeritli bir yol gibi. Dere kenarından devam ediyorsun. Dere dere. Abi biz kendi memleketimize yabaniyiz. Ha buraya bak devre. Arsin'in güzelliği, Sürmene, Arsin. Hepsinin ayrı ayrı yaylalar güzellikleri var ya. Destek Taylan altıma sıçtım güzellikler. Burası sana beğenirim. Ama burası Arsin abi. Şu güzelliğe bak ya. Ya şuna bakar mısın? Aman Allah'ım. Bu dünya devresinin ağaçları Tekrar abi kendir. Şimdi Santa Vadi Pansiyon biz bu tarafa gideceğiz. Ha buraya baksana abi ya. Şuranın güzelliğine bak ya.
Çek kral video çek. Fotoğraf çekmiş çek. Baksana abi.
Buraya baksana ya. Burası neresi? Aa.
Bu adamın evi işte kardeşim.
Ha?
Geldik mi?
Baksana abi bak bak. İsviçre geldik. Organa gitsin. Trabzon.
Number number.
Haydi bakalım aman aman. Aman aman. Sekvanlara yüreğim sana. Oo abi. Çok güzel. Ben böyle duracağım. Kusura bakmayın. Geldik arkadaşlar. Evet. Santa Harabeleri zirve. Bak. Şimdi adamlar, insanlar. Bak görüyor musun harabeler şurada. Eski yapıtlar, eski Rusların terk etmiş oldu. Bak şu güzelliğe bak abi.
Çıldıracağım, çıldıracağım.
Fotoğraf çekeceğim.
Çok iyi lan.
Bekle.
Oğlum ineğin niyesine korkacaksın?
Kanka koşuyorlar ya, korkuyorum.
Aa, tosuncuk koşar belki.
Uğur beni al arkana, şaka demiyorum ha.
Arkadaş ama neyse korkarsın abi?
Ya korkuyorum.
Tosundur da.
Tosun dur.
Şimdi yiyecek o, şimdi bırakacak ağrıya. Huzur içinde. Biz inelim aşağıdan gel.
Dur. Dur az bekle.
Gel gel. Aldı beni kömür kokusu yok. İnşallah.
Ay yavrusu çok tatlı ama.
Ne? Böyle.
Baba bak bakıyor bak. Ha bunlara.
Oh. Ne güzel yiyor.
Çok tatlılar.
Evet, Santa Harabeleri en güzel yapısından bir tane büyük bir tane ilk girişte denk geliyorsunuz. Bence sadece bundan kalmayacağız ama bir içine girmek istiyoruz. Şimdi gireceğiz de.
Let's go.
Evet, gerçekten de orijinal bir ortam ve Santa Harabeleri eskiden terk edilmiş gibi aynı şekilde devam ediyor. Buraya girişi var mı acaba? Kapattılar mı hep giriş şeylerini ya? Bak buradan ha, içeri girişi yasak. Yasak değil de kapatmışlar.
Yok ya.
Evet. Eski bir yapıt. Terk edildiği gibi kaldı. Büyük ihtimal burada hazineler bile aranmak için didik didik etmişlerdi buraları. Şöyle bir bahçeli. Aa, girişi var değil mi? Koş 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 koş. Gir gir. Evet. Girdiğiniz gibi sizi güzel bir yeşillik karşılıyor. Yeşilin içinde böyle dolanıyorsunuz arkadaşlar. Yılan mılan ben de tıs. Burada ancak köpek yatar. Evet bak. Sümrü'de de aynı şekil. Böyle bölmeler, mum bölmeleri demek şeyleri. Ayinler için. Burada bak. Hepsi birbirine benziyor bu tarih şeyler ama işte şu işlemeler var ya, bunların şu taşları yapmak gerçekten büyük bir işçilik.
Bak burada delik var. Bu muhtemelen burada mum yanı gidiyor. Burada maden arayanlar aramışlardır ya. Bura böyle bırakılmış şey ama terk edilmiş. Baksana.
Şuraya geç, fotoğraf çekeyim sana ortaya.
O meşhur İsveç videoları burada çekiliyor arkadaşlar işte. Santa Harabeleri. Evet, kısım kısım bazı evlerde aynı taştan evler yapılmış. Buranın en güzelliği de 20 kilometre boyunca dere kenarından ferah bir şekilde geliyorsun. Biraz serin oluyor. Ama derenin, denizin, suyun olduğu her yer huzurdur. O huzurla beraber merkezden yukarıya kadar geliyorsunuz bak arkadaşlar. Büyükşehir'in yapmış olduğu asfalt yol var. Burası temiz ama bazı yerler tabii keskin virajları var ve tek yönlü, dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi geri kalan görmek istediğimiz yerlere gideceğiz. Bakalım bu taraflarda daha neler var. Geziyoruz, devam ediyoruz. Ne diyorsun kanki bu kurum hakkında? Nasıl buldun?
Nedir? Burası mı? Bence çok güzel. İsviçre.
Sence?
Mük mük.
Mükleri yine der ya.
Binlerce kilometre gitmeye gerek yok.
İşte o meşhur yolumuz bu şekilde. Bak dere kenarından tek yönlü geliyorsun. Bak karşı tarafta da eski yapıtlar var. Çok temiz bir yeşilliğe sahip. Çam ağaçlarla dolu. Mis gibi bir hava. Bir karşında inanılmaz bir doyulmayacak bir şekilde bir manzara var. Evet görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Orada da eski harabeler var iki tane. Şu anda biz bu yoldan bu tepeye geldik. Bence Trabzon'dan geldiğim en güzel rotalardan birinci sıraya koyabilirim burayı. Gerçekten Sürmene de evet güzel yerler vardı ama rota olarak, tepe olarak hani yol, güzergah, manzara, görebilecek yerler onaylıyorum abi. Gerçekten birinci sırada Arsin. Belki. O vuruyordu lan ben eşek arısı. Nazarama geldi. Az kalsın eşek arısı tarafından tecavüz uğruyordum. Neyse iyi yırttık arkadaşlar. Biz yine sürmeye devam edeceğiz. Aa, orada da araba var bak.
Tamam gidelim kanki, oraya da bakalım.
Gidelim gidelim gidiyoruz. Orada da atmaca mı Şahin mi alçakçı ben anlamadım. Ne o? Büyük ihtimalle atmacaydı.
Evet. Santa Harabelerin geri kalan kısımlarına da geldik. Evet. Şimdi onu yakından görme fırsatını elde edeceğiz. Nereden gireriz diye bu çayır bayırdan yer bakıyoruz. Burada hep evler de onlara benzetilmiş, taş evler. Evet, yol bu şekilde burada devam ediyor. Biz şu anda planlarımızda şu tepelerde bir yerde kahvaltı yapacağız.
Kanka oraya inme
Biz buraya nerede bak, oradan daha yakın girerdik.
Bir şey diyeyim mi? Burada yol vardı. Taş çayır yapmışlar. Şey de yapmamışlar. Biçmemişler.
Hangi ben buradan aşağı bir o
Ben girmem abi.
menemeni olur ha, dikkat edin.
Söyleyeyim. Ama şuradan çok güzel bir video alırım ya. Bak şurada.
Kanka inmek istiyorsan in.
Diyorsan iyi ki.
alt yol oradan mı giriyor acaba bak. Bir boşluk var ya.
Bak burada.
Şimdi buranın yolunu bulmak lazım. Tabi yaz aylarında Trabzon'da biliyorsunuz kene var. Hadi keneye geçtin. Yılan da var. Bir yarım insan boyu kadar da çimen var burada. Şimdi oraya girerken risk almak lazım. Evet, manzara bu şekilde. Bir yolunu bulacağız.
Gibi yani ayağın ıslanır orada.
Kademeli ineceğim kanki.
İyi sen bilirsin. Peki Ali sağdan ha, taşın sağından doğru gitsen soldan dolaşabilirsin.
Oğlum bura foşur foşur göl var burası.
Soldan gittin mi ayağın ıslanacak. Bunu sana.
Evet, şimdi gidiyoruz. Adım adım. Ama yol gerçekten temizlenmemiş hiç. Her an her şey olabilir ayağıma. Oğlum bir insan boyu kadar çim mi olur ya? Bak buraları domuzlar eşelemiş. Hatta bu ayı bile olabilir. Bak büyük ihtimalle bu ayı işleri. Evet.
Bak bu bahçıklar, büyük şeyler ayının işleri olabilir. Buranın gizemi gittikçe artıyor. Bir de ayı çıkarmış karşımıza. Evet. Büyük uğraşlar sonucu. Evet arkadaşlar, yapıları görüyoruz. Hep aynı yapıtlar ve hiçbir yeri temizlenmemiş. Bunlara büyük ihtimal kimse insanlar girmesin diye temizlemiyorlar. Köy halkı izin vermiyor herhalde. Çünkü çok hazineciler oluyor demek ki. Size göstermek için girdim buraya. Hemen hemen bütün harabelerin içi aynı. Hep oyulmuş. Çayır çimen. Böyle yerler biliyorsunuz ki hazineciler için mükemmel bir yer. Evet, burayı da görmüş olduk. En son şurada bitirelim iş. Evet. Arkadaşlar, Santa Harabeleri böyle güzel bir yer. Görülebilecek kanki yani. Bu doğayı bir saat çıkmamız lazım. Bizim keşfetmemiz lazım ki insanlara bunu sunabilelim. Turizm olduğu zaman da size biri sorduğu zaman cevaplayabilirsiniz yani. Mesela Arsin'de böyle bir yeri ne kadar açıklayabilirdim ben gelmeseydim. Şimdi bir pazarımı çok güzel bir şekilde geçirmiş oldum hem. Ne yaptım? Gezdim, gördüm. Şimdi ben kahvaltımı orada keyifle beraber bu manzara eşliğinde yapacağım. Buranın nasıl bir eski tarihçesi olduğunu öğrenmiş oldum ve buraya nasıl ulaşabilirim? Nasıl insanlar buraya yaklaşımda bulunduğunu da öğrenmiş oldum. Keşfettim. Benim için gerçekten bir katkı olmuş oldu. Şimdi bu keşfimin peşinden rotamı devam ettireceğim. Keyfime devam ettireceğim. Siz de hep böyle olun. Keyfinizle kalın. Keyfiniz kaçmasın.
Evet, tepeleri açtık geldik. Biraz da bak izleyelim. Güzel. Evet, o güzel manzaraya vardık sonunda. İşte bu. Aşağıdaydık, şimdi yukarıdayız. Çok güzel bir yayla. <clears throat> Gümüşhane'ye bağlı görünüyor. Evet, ileride bulutların içindesin. Burada şu an kayanın üstündesin. Santa Harabeleri de bu aşağıya kalıyor şu anda. Penikleyecek bir yer bulacağız kahvaltı için. Evet, şimdi kahvaltıyı yapacağımız mekanı bulduk. An itibariyle ay vurdu ben anasını avradını diken.
Bastın mı?
Diken diken vurdu. Boka mı bastın ağam? <clears throat> Oğlum bokun da bir yararı vardı.
Hafiften bastım galiba.
Çevir boz. Evet. Santa Harabeleri şimdi tepesindeyiz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Tereyağı şimdi kahvaltı zamanı diyor. Malum 3-4 saattir eldik açlıktan yani. Anlayır mısın? Şimdi yiyeceğiz. Evet. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Evet geldik. İşte İşte manzara burada abi. Burada yiyebiliriz şimdi. Mis mis. Evet. Masa hazırlanıyor. Eline sağlık arkadaşların. Tabii arkadaşlar ben de yardım ediyorum da yani. Arada çekim yapıyorum. Yardım ediyorum. Bu güzellikleri size paylaşıyorum. Acayip acıktım.
Ersin mi?
Aşkım şunu da koyalım mı oraya?
Yarım. Evet, çok şükür soframız hazır.
Hepsini ben çekerim. Ne ya?
Şimdi afiyetle yemek zamanı. Keyifler yapıldı. Yemekler yendi. Evet.
Bir şey daha yaptın ama neyse.
Şimdi neyse karıştırmayalım. Toplandık gidiyoruz. Malum sis bizi üstten aşağıya konmaya geldi. Bakalım motoru nerede? Evet. Güzel izler, anılar bıraktık buraya. Şimdi dönüş zamanı. Güzel. Her şey sizin için. Kendim için. Bilmek için, görmek için. Çıkın çıkın gelin. Agam da burada.
Arkanda ben olsaydım düşmüştüm.
O çukura düştü.
Bak
He bu.
İyi günler amca.
Bunlar abisi buyurun yemek yiyelim.
Hakkınızı helal edin. Orada bir şey yaptık gittik piknikte temizledik orayı.
Ya olsun aga siz de az mısınız abisi?
Ha?
Nerelisiniz?
Ha, Trabzon merkez.
He merkezdensiniz agası. Buyurun.
Güzel bir günün sonuna geldik. Malum Santa Harabeleri de gezip tozup görmüş olduk. Bu rotayı da bugünlük sonlandırdık. Bayağı bir keyif aldık. Yediğimiz içtiğimiz şeylerden de keyif aldık. Bayağı bir hatıralar, resimler, anılar da yaşadık. Güldük, eğlendik. Hayırlısıyla şimdi dönmek nasip oluyor.
Abi Trabzon'un kendi içinde gerçekten çok güzel. Bura 45-50 kilometre uzakta merkezden. Biraz Gümüşhane'ye yakın oluyor Arsin'den gidince. Dağlık alan olduğu için oraya da yakın olmuş oluyor. Tabi burada dikkat etmeniz gereken şey yol. Biraz tek yönlü yol, aşağıdan gelene yukarıdan gelene müsaade etmen gerekiyor, kollaman gerekiyor. Bizim için bugünlük bu kadardı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, gördüğünüz gibi Santa Harabeleri bizim için bugün güzelliklerle sonlandı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Sizden tek isteğim beğenin, paylaşın, yorum yapın. Sizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.